Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yararlı ömrü 3 yıl olan bir maddi duran varlık için azalan bakiyeler amortisman yöntemine göre ayrılabilecek amortisman oranı yüzde kaçtır? Öncelikle normal amortisman oranını bulalım. Normal amortisman oranı arkadaşlar şöyle bulunur. 1 bölü yararlı ömür. Yararlı ömür yerine faydalı ömür de denebilir, ekonomik ömür de denebilir. Normal amortisman oranını bulmanın arkadaşlar formülü budur. Buna göre normal amortisman oranı eşittir 1 bölü yararlı ömür ne kadar? 3 yıl. 1'i 3'e bölersem arkadaşlar yaklaşık olarak 0,33 çıkar. Azalan bakiyeler yöntemine göre soruyor. Azalan bakiyeler amortisman yönteminde de arkadaşlar normal amortisman oranının iki katı alınır. Ancak alınan bu oran da arkadaşlar %50'yi geçemez. Buna göre azalan bakiyeler amortisman oranı eşittir. Normal amortisman oranım kaç? 0,33 çarpı 2 kaç yapar? 0,66 yapar. Ama kural ne? Kanunen %50'yi geçemez. Ben kaç buldum? %66 buldum. Dolayısıyla maksimum olan bu oranı almak zorundayım. Dolayısıyla bu soruma göre azalan bakiyeler amortisman oranı eşittir %50'dir. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı C seçeneğidir.